Merhabalar efendim. Bugün sizlere pirinç pilavı yapmak istiyorum. Malzemelerimiz: iki su bardağı baldo pirinç, bir çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı, tuz ve su. Şimdi pirincimizi ıslatıyoruz. bir yemek kaşığı, dolu yemek kaşığı tuz döküyoruz ve üzerini örtecek kadar soğuk su ilave ediyoruz. Ben bunu okulda öğrendim. Eskiden enstitü denirdi. Şimdi kız meslek lisesi deniyor. Öğretmenlerimiz bize bu şekilde öğretmişti. Soğuk suda ıslatın, çok daha güzel olur pilavınız derdi. Ben de senelerdir aynı şekilde devam ediyorum. on dakika doldu. Pirincimiz ıslandı. Şimdi pirincimizi yıkıyorum. Çok az suda yıkıyorum. Nişastası ve tuzu fazla gitmesin diye. Bakın bu şekilde. Bu kadar. Şimdi süzülmesini bekliyorum. Pirincimiz süzüldü. Pilavımızı pişirmeye başlıyoruz. Ben orta ateşte ve hızlı olarak katiyen kısmıyorum. Hızlı da pişiriyorum. Evet, şimdi ocağımızın altını yaktık. Yağımızı tencereye döküyoruz. Ben pilavı yaparken yağın tencerenin altını tamamen kaplamasını seviyorum. Ve bir, bir yemek kaşığı tereyağını da koyuyorum. Fakat tereyağını ben yakmıyorum. Şimdi biraz sonra suyunu koyacağım. Yağ yanmasın diye. Evet. iki bardak pirince üç bardak su koyuyorum. Yani bir bardak pirince bir buçuk bardak su. Evet, üç bardağımızı tenceremize koyduk. Şimdi kapağını kapatıp kaynamasını bekliyorum. Suyumuz kaynadı. Pirincimizi tenceremize alıyoruz.
Ve şöyle bir sefer şöyle tahta kaşıkla yayıyoruz ve tekrar kapağını kapatıyoruz. Pilavımızın pişmesini bekliyoruz. Göz göz olduğu zaman kaşıkla ortasından pirinci şöyle bir bakıyorum tamamen suyunu çekti mi diye. Ondan sonra ocağı kapatıyoruz ve e, kağıt peçeteyle veyahut da bir havluyla kapatıyoruz. yirmi dakika bekletiyoruz. Ondan sonra servis yapıyoruz. Ben pilavımı zeytinyağından yapıyorum. Çok az tereyağı kullanıyorum. Bütün yemeklerimi zeytinyağından yaparım ve çok hani tuzunu çok az kullanıyorum. Tabii arzuya göre bazıları daha tuzlu sever. Daha yani tuzunu daha fazla koyabilir. Ama az tuzlu daha güzel oluyor. Mesela ben pirincimi ıslatırken bir yemek kaşığı tuz koydum ya, çok az yıkıyorum nişastası gitmesin diye ve bir daha tuz kullanmıyorum. Şimdi tencerenin kapağını açıyoruz. Göz göz olan pilavımızı altını kapatıyorum ve zeytinyağı her tarafını karışsın diye şöyle bir alt üst ediyorum. Şöyle her tarafı zeytinyağı olsun diye. Şimdi böyle peçeteyle şu şekilde şu şekilde kapatıyorum ve yirmi dakika demlenmesini bekliyorum. yirmi dakikamız doldu. Tenceremizi açıyoruz. Evet. Pilavımız oldu. Şimdi servis tabağına alıyorum. Pirinç pilavı biraz zeytinyağı fazla olursa çok daha lezzetli oluyor. Yani sizlere de tavsiye ederim. Afiyet olsun.